Ya Rahmetinden, güzelliklerinden istifade etmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Onun istediği bütün güzellikleri bizlere de lütfeyle ya Rabbi. Aziz kardeşlerim, insanlığın ve İslam aleminin savaşlar, salgın hastalıklarla ve pek çok kötülüklerle, musibetlerle, felaketlerle karşı karşıya kaldığı bir süreçten geçtiği şu günlerde bizlere düşen görev sabrı kuşanmak, musibetler karşısında direnç göstererek zorluklarla mücadele etmektir. Tariki, gösteren Kur'an